Gel bakayım gel. Gelin buraya eşek sıpaları. Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Ha, evet. Hav, hav, hav. Şundaki sala bakın. Limuzin gibi. 2,5 aylığı yeni geçti bu büyük köpek. Dişi olmasına rağmen muhteşem ayakları falan. Bakın. Arkadaşlar vallahi bunları inşallah büyütebilirsem. Tabii ki süper de bir erkekle yine eş yapabilirsek bunları. Bu efsane olacak. Evet, küçüklüğün yani ayakları efsane. Büyüğün de efsane. Baksana şuna maşallah. Ne oğlum, ey kızım benim. Ha kızım. Bu tam bir Tyson. Tyson Mahdi torunu. Bunda da efsane Queen de var. Yani Seymen, Tyson, efendim Beli Kırık, efendime söyleyeyim baba tarafından, küçüğün baba tarafından dediğim gibi işte Queen. Yine bir tane daha var. Bakın iyi baktık bunu geldikten beri birkaç gündür çok güzel bir bakıma aldım bunları. Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada? Bunları işte Mayıs'ın sonuna kadar bir şekilde ya burada ya İstanbul'da onları ya Bafra'da yapacağız inşallah bakalım. Evet, onlara da ne aldım bugün? Buzluktan çıkarttım şimdi onların yemeklerini de yine gösteririm. Bakalım şöyle. Valla işkembe var bunun içinde arkadaşlar. Bunu da görebiliyor muyuz? Pek göremiyorum sanırım. İşkembe, dalak, akciğer. Efendime söyleyeyim. Başka ne vardı? Ha, inek memesi. Bunların hepsini 2 gündür veriyorum. Bayağı da aldım. Ya, tavuk haşlıyorum. Mama veriyorum zaman zaman. Kefir, yoğurt. Bunları zaten yine geldikleri zaman verdim. İşte Vitobil diye, Vitobil mi demiştim o gün? Abi nasılsın, iyisin? Sağ ol, teşekkür ederim. İyiyiz çok şükür. Sağ ol, var ol. İşte böyle komşular sağ olsun, seviyorlar bizi. Gel, gel, gel. Bak, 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 bak. Vallahi muhteşem bir kafası var, ağzı var. Ağzı var, dili yok. <laughs> Muhteşem bir. Evet. Gel buraya. Minnoş kızımız da inşallah. O da yine onun da videosunu atacağım size. Harun kardeşimizin dumanla güzel bir eşleşmeyle beraber size atacağız inşallah o gün. Pazartesi olacak. Tekrardan bakalım.
Burası tam kapalı bir yer burası böyle komple. Gel. Gel bakayım, gel buraya gel. O yüzden hiç ben bırakıyorum gidiyorum vallahi. Burası da şey yani komşularımız da iyi insanlar. İdare ediyorlar kısa bir dönemde olsa. Değil mi kızım? Kızlarım müthiş. Rahat. Arkadaşlar saygılar, sevgiler. İyi günlerde kalın inşallah.